Sevgili Nallıhanlar, bu hafta yine Nallıhan pazarındayız. Pazarımızda Nallıhan'ın değişik bölgelerinde, köylerinde yetiştirilen farklı ürünlerin tanıtımını yapacağız. Kırmızı Patetes. Belki çoğumuz bilmiyor ama ilçemiz üreticilerinden Cemalettin Toraman'la beraberiz. Evet, hangi köyde yetiştiriyorsunuz bunları amcacığım?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Bizim köyümüz Nallıhan'a 27 kilometre.
Evet.
Mudurnu'ya 50 kilometre. Mudurnu'ya bağlı köyümüz ama biz genellikle Nallıhan pazarına geliriz.
Nallıhan'la iç içesiniz.
Evet. Ve Nallıhan'a yerleştik şu anda. Kendi köyümüzde bunu üretiyoruz.
Evet.
Ta çocukluğumuzdan bu yana kırmızı patatesi biz kendimiz yetiştiririz.
Peki Cemalettin Bey, başka mahallelerimizde, köylerimizde, bölgelerimizde var mı? Sadece sen mi yetiştiriyorsun?
Bunu pazara ekenler var da herkes kendi ihtiyacına kadar ekiyor. Ben pazara bunu hobi olaraktan, yaşım 70, 22 sene oldum emekli olalı, hobi olaraktan yapıyorum. Patatesimiz Nallıhan'a yakın olan Dodurga köyünde yetiştirilmektedir.
Kırmızı patates değerli izleyenler. Elime alayım şöyle. İçi aynı, dışı farklı.